Herkese merhaba. Bu videoda Netflix'te izleyici profilinin dilini nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Netflix'i açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra dilini değiştirmek istediğimiz izleyici profiline giriş yapıyoruz. Daha sonra sağ altta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Açılan ekranda üst tarafta bulunan profil adına tıklıyoruz. Profil yönetimi seçeneğine tıklıyoruz. İzleyici profilini seçiyoruz. İzleyici profilinin dilini değiştirmek için görüntüleme dili seçeneğine dokunuyoruz. Yeni dili belirliyoruz. Değişikliklerin kaydedilmesi için geri butonuna tıklıyoruz. Son olarak uyarı penceresinde uygulamayı yeniden başlat butonuna dokunuyoruz. Bu sayede izleyici profilinin dilini değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.